Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Çaldağ. Bugün sizlerle birlikte yeni bir site tasarımına başlayacağız. Bu yapacağımız e, site tasarımı Bootstrap'ın son sürümü e, üç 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 altı sürümüyle yapacağız. Ben e, sizlere sizler için böyle bir site tasarımı e, yaptım. Bu siteyi sizlerle paylaşacağım. Önce H T M L kodlarını yazacağız. Daha sonra dinamik hale getireceğiz bu sitemizi. Bütün bunları yapabilmemiz için bizim yapmamız gereken bazı kodları indirmemiz ve Dreamweaver üzerinde çalıştırabilir bir site, dinamik bir site kurulumu yapmamız lazım, gerekmekte. Onun için ilk önce Dreamweaver üzerinde site kurulumu yapacağız. Daha sonra kodlarımızı indireceğiz. Ee, bu işlemleri yapabilmek için önce bizim web ser-, bilgisayarımızı web server haline getirmemiz gerekmekte. Bunun için de bir, e, internette arayıp bulabilirsiniz. E, XAMPP e, kle-, e, dosyası vardır. Bütün e, MySQL'leri, Apache'leri hepsi içinde toplayan bir kurulum paketi veya e, web ser-, e, web server diye başka programlar da var. Ama benim kullandığım XAMPP programı. Bu programı kurduktan sonra bilgisayarınız e, web server haline gelecektir arkadaşlar. Bu program htdocs diye bir klasör oluşturulur. XAMPP'ın içerisinde htdocs adında bir klasör oluşturulur, oluşturur ve bu klasörün içerisinde bütün kodlarınızı burada çalışırsınız. Ben bu siteyi kurabilmek, sizlere bunu anlatabilmem için bunun içerisine yeni bir dosya ekliyorum burada. Klasör ekliyorum. İsmini yeni e, site diyorum. E, şeyin kurulu olduğunu kabul ediyoruz bu anda. E, e, web serverimizin kurulu olduğunu kabul ediyoruz. Ve yeni site olarak yazdıktan sonra Dreamweaver'ı açıyoruz. Dreamweaver içerisinde site, e, Manage Site veya New siteye tıklıyoruz. Yeni siteye tıklıyoruz. Burada sitemin ismine veriyorum. E, yeni site diyorum. Yeni site. Ve sitem dosyalarımın bulunacağı alanı soruyor bana. Buradan biraz önceki e, htdocs'un altında kurmuş olduğum yeni site klasörünü seçiyorum ve OK diyorum. Daha sonra server ver, e, e, soruyor bana. Ben buradan serverimi arıyorum. Buradaki e, servername çok önemli değil. Buraya localhost yazıyorum. Localhost. Daha sonra bize soruyor F T P uzak sunucuda mı kullanacaksınız yoksa bilgisayarınızda mı diye. Ben bilgisayarımda kullanacağım için local network'i yazıyorum. Buraya yine dosyalarımın bulunacağı alanı soruyor bana. Yeni, e, neredeydi? Htdocs'un altında yeni site olarak geçmişti, bu yapmıştım. Buraya da web U R L'imi soruyor. Buraya localhost string buradaki yeni siteyi yazıyorum. Yeni site diyorum ve arkasına bir bölü işareti atıyorum. Daha sonra gelişmiş bölümüne geçiyoruz burada. Advanced bölümüne. Buraya tıkladığımız zaman biz ileride dinamik kullanacağımız için sitemizi ben buradan P H P ve MySQL seçiyorum. OK diyorum. OK dediğim zaman buradan e, remote ve testingleri işaretliyorum. Fark etmiyor. Burada bize şu anda diyor site kurulumunuz var.
Evet, gördüğünüz gibi ben bu siteyi daha önce kurmuştum. Onun için bir tekrar sordu. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bir e, klasör aç, e, sayfa açıyoruz. Datei Neue diyoruz buradan. E, ve dosyamızın P H P'yi seçiyoruz. Ama e, header kısmını başlığımızın H T M L beş olması gerekmekte arkadaşlar. H T M L beşi seçiyoruz. Bunu ben sitemin altına e, file save as diyerek index P H P olarak kaydediyorum. Index P H P. Bende var diyor ve olsun. Şimdi gerekli kodla, e, programlarımızı indireceğiz. Önce neyi indireceğiz? E, Bootstrap'i indireceğiz. Onun için şu adrese giriyoruz arkadaşlar. Oradan Bootstrap'in son sürümünü indireceğiz. Buradan yazıyorum e, adresime. Ekliyorum. Efendim. Buradan Bootstrap e, diyorum. Download diyorum. Ve Bootstrap'in e, son sürümü olan bot, Download Bootstrap diyorum ve bunu indiriyorum. Daha sonra indirdiğim bu Bootstrap e, üç içerisindeki dosyam benim burada download kısmına geldi ve buradaki e, gördüğünüz gibi Bootstrap üç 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 e, altında yazıyor. Bu klasörün içerisinde üç tane dosya var. J S, e, C S S dosyası var, e, font dosyası var ve C S dosyası var. Bu dosyaların üçünü buradan kopyalıyorum ve biraz önce kurmuş olduğum sitenin içerisine, içerisine H T T dosyasının altındaki yeni sitenin içerisine buraya kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi burada C S S, font ve J S dosyaları da burada mevcut. Daha sonra indireceğimiz dosya e, ismimiz arkadaşlar jQuery'i indireceğiz. Çünkü jQuery olmadan bazı şeyler çalışmayacak. Onun için bunu e, jQuery dosyasının adresine gidiyorum. Burada da ben bunu daha sonra vereceğim size. Bunu da yazabilirsiniz. jQuery sayfasına girdiğimiz zaman burada diyor ki bize e, bir, bir, e, üç sürümü var ve iki, dört sürümü var. Hangisini kullanmak istiyorsunuz diyor. Ben buradan download diyorum ve buradan bir üç sürümünü indiriyorum. Sıkıştırılmış sürümü. Speichern diyorum. Kaydet diyorum ve bunu kaydediyorum. E, bu download kısmında arkadaşlar. Daha sonra bize e, Google e, font lazım. Bize e, Font Awesome dosyası lazım. Bunun için de Font Awesome'yi indiriyoruz. Diyoruz buradan e, kod görüm internete giriyoruz. Buraya adresine yazıyorum. Einfügen ekle ve kod Font Awesome sayfasına girdiğim zaman buradan download diyorum ve Font Awesome'yi de e, indir, e, indirip font dosyamın içerisine ekliyorum bunu. Bunu da indirelim. Download diyoruz. Bu e, Speichern kaydet diyorum. Kaydettim. Şimdi Font Awesome'ye indikten sonra arkadaşlar bizim burada biraz önce indirmiş olduğum benim jQuery dosyam var burada. Ee, Burada sıkıştırılmış haldedir bu. Ee, indiyse evet. Biraz önce biz bir, bir, üçü ben indirmişim. Bunu buradan kopyalıyorum ve sitemin içerisine giriyorum. Kurmuş olduğum site, kurulum sitesinin içerisine giriyorum buradan. Yeni site, XAMPP'ın içerisinde, H T T dosyasının içerisinde, yeni sitenin içerisinde, J S klasörünün içerisinde bunu kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi bir üç. Benim başka da var burada jQuery'm. Daha sonra e, Font Awesome indim bak. Evet, Font Awesome inmiş arkadaşlar. Burada dört buçuk en son e, programı var. Dö-, e, inen e, en son sürümü dört nokta beş. Bunu buradan açıyorum ben e, bilgisayar e, zip dosyasını. Daha sonra nereye gitmiş? Burada, burada. Bunun içerisinde olan e, C S S'ini, C S S, buradaki C S S'ini kopyalıyorum. E, sitemin içerisine giriyorum. Sitemin içerisinde, XAMPP'ın içerisinde, H T dosyasının içerisine giriyorum. Yeni sitemin içerisine giriyorum. Buradaki C S S'in içerisine Bootstrap e, min ve Font Awesome. Font Awesome burada var. Burada evet. Font Awesome dosyasını buraya kaydediyorum. Bu şekilde. Bunu buraya kaydediyorum. Bu jQuery'e kaydettik biz. Önemli değil. O daha önce kaydedilmiş bu. Daha sonra bunun içerisindeki Font Awesome'ın içerisindeki font dosyasını alıyorum buradan. Font dosyasını alıp e, bilgisayarımın içerisindeki kurmuş olduğum sitenin içerisindeki XAMPP'ın içerisindeki H T T dosyasının içerisindeki yeni sitenin içerisindeki font dosyasının içerisine kaydediyorum. Gördüğünüz gibi font web font var. Font e, işte o orada kaydettiğim e, şeyler bunlar. Bütün bunları kaydettikten sonra e, inte, e, Dreamweaver'e geçip bütün bu kodları Dreamweaver'ın e, üzerinde burada head kodları arasına bunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu, bu şekilde buraya ekleyeceğiz. Bütün bu kodların burada olduğuna göre ben şimdi e, C S S dosyamın içerisine giriyorum. Buradan e, Bootstrap tema C S S var. E, Bootstrap tema, Bootstrap tema, Bootstrap dosyasını buraya çekiyorum. Klasörünü. Daha sonra Bootstrap'in e, Bootstrap C S S Bootstrap temayı çekiyorum. Tema min C S S, tema e, C S S map, tema min C S S, evet. Tema min C S S seçeceğiz biz. Bootstrap min C S S, Bootstrap'in fontu çekiyorum. Buradan font min C S S çekiyorum. Bu şekilde buraya bırakıyorum. Bunu da buraya eklemiş olduk. Ee, kod gör bu, bu body bölümünde de ise body bölümünde ise indirmiş olduğumuz C S S, e, J S dosyalarının içerisindeki J S dosyaları içerisindeki jQuery ve e, Bootstrap'i kullanacağız. Bootstrap C S S kullanacağız. Burada Bootstrap C S S seçiyorum. Bir de jQuery e, dosyasını seçiyorum. jQuery C S. Biz jQuery bir bir üçü indirmiştik buradan arkadaşlar. Bunu da buraya ekliyorum. Yalnız burada dikkat edeceğiniz bir konu var. Bu jQuery Bootstrap'in üzerinde olacak arkadaşlar. Şimdi bunları indirdikten sonra bir dahaki derste e, derslerimizin e, konumuzun başlamasına geçeceğiz. Ve derslerimize devam edeceğiz. Gelecek derste görüşmek üzere.